Oyuncudan hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar sizlere hile göstereceğim. Ee, önce hangisinden başlayayım? Önce Minecraft uygulamasızdan göstereyim. Arkadaşlar köyde doğmak istiyorsunuz. Köyde. Ee, mesela köy bulamıyorsunuz. Köyde doğmak istiyorsunuz. Ee, şey Survivor diyeyim. Advanced. Arkadaşlar Infinity deyince başka, Old deyince başka bir köy geliyor. Flat deyince zaten hemen kendi kendine Creative'e geçiyor. Ee, C'de şey yazıyorsunuz arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz yazdıktan sonra burayı ön, ilk önce Infinity'de göstereyim. Olsun. Hemen. Evet, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar onu bana söyleyeyim. Bir de e, karakter nasıl e, e, yapılır diyorsanız onu da göstereceğim. Burada hemen şey şey bulalım. Hmm, neydi o? Ocakçı. Hep e, ocakçıda chestler oluyor. Gidelim. Nerede? Evet, şurada. Ee, düşmeyelim. İçeri girelim. Burada bir chest var arkadaşlar. Bir tane e, pan, demir pantolon, üç tane elma, beş tane obsidyen çıkıyor. Bir tek bunlar çıkıyor. Bir tek bunlar çıkıyor arkadaşlar buradan. Infinite'den. Evet. Şimdi ikinciyi yapalım. New diyorum. Survivor yine Advanced. Buraya aynı şekilde yine dokuz yüz doksan dokuz yazıyoruz. Burayı old yapınca şöyle bir köy geliyor. Burada iki tane ocakçı var. İki tane şey çıkıyor arkadaşlar. Bakın. İki tane köy. Bir tane burada ocakçı var. Girelim bir. Neler çıkıyor. Evet, yanıyor. Aynı şekilde yine bir tane demir pantolon, üç tane elma, beş tane obsidyen çıkıyor. Bunu da giyeyim hemen. Şurada bir tarafta kum taşları gibi, bir tarafta kaya ve tahta. Evet, buradaki şey nerede? Ocakçı, evet gördüm ocakçıyı. Şurada. Çıkayım.
Evet arkadaşlar, burada chest. Chest'e giriyorum. Bir tane demir. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. Bir tane de demir kılıç. Üç tane elma. Bir tane demir pantolon yine. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Ben geçeyim. Geçemiyorum. Bu da bu kadardı. Çıktım. Çıkalım hemen. İkinci hilemize geçelim. Arkadaşlar, önce Minecraft'ı kapayalım. Sonra şey yapmıştım. Evet, kapattım. Ee, karakter yapmayı göstereyim arkadaşlar. Skin Stealer diye bir uygulama arkadaşlar. Buradan işte e, şey random değiştiriyorsunuz karakter. Burada ismini bildiğiniz bir karakter yazıp varsa yazıp steal diyorsunuz. Ee, böyle şeyler var işte. Mesela bir karakter seçelim. Şimdilik. Mesela bu olacak. Save skin diyorsunuz arkadaşlar. Full over işte en üstteki. Sonra e, apply skin deyip en üstteki yine çıha diyorsunuz. Ondan sonra oyundan çıkıp altta bir yazı çıkınca oyundan çıkıp şey uygulamadan çıkıp şeye geçiyorsunuz hemen. Ee, Minecraft'a. Minecraft, evet. Bulduk. Minecraft'a giriyorsunuz. Ayarlara girip skin diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Ben yine e, bakalım olmuş mu diye bir. Yine köye bir girelim. Bakalım açılırsa. Heh. Evet. Olmuş. Gördüğünüz gibi. Benim önceki karakterim şuydu. Ben hemen öbür karakterime geçeyim. Başka bir e, eski karakterinize geçmek istiyorsanız şuradan aa, eski karakterim gözükmüyor. Aa, şu olmaz lazım. Heh, bu. Evet. Ustam. Evet, yine eski karakterime geçiş yaptım. İkinci karaktere geçelim. İkinci şey hileye. Hileye geçelim şimdi. Arkadaşlar e, Arkadaşlarınızı ben yaptım diye kandırabilirsiniz. Bazıları bazı şeylere inanmayabilirler. Ee, map istiyorsunuz arkadaşlar. Minecraft'tan çıkıp Maps for e, Minecraft. Me, şurada yazıyor arkadaşlar sol üst köşede. Maps for Minecraft P. Google Play böyle yazıyorsunuz. Maps deyip All Maps. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. G T A bile var yani. Var bir diye bir şey varmış. Evet, burayı seçelim. Install diyorum. Evet, böyle var bir is being download diyor. Ondan sonra iki tane yazı çıkıyor arkadaşlar. İki tane yazı çıktıktan sonra uygulamadan çıkıp, iki tane çıkacak ama, uygulamadan çıkıp Minecraft'a giriyorsunuz. Minecraft'a girdikten sonra en alta bakalım. Nerede? Bura mı? Heh, evet arkadaşlar, gelmiş var bir diye. Ben korktum gelmeyecek diye. Yalan olur diye. Evet arkadaşlar. Böyle bir yer geldi. Arkadaşlarınızı şakalayabilirsiniz. T R T'yi patlatayım mı? Şunu patlatayım. Evet, çok güzel. Buradan buraya gelecek mi? Gelmedi. O zaman burayı da patlatalım. Neyse. Böyle bir yer. Ama burayı patlatmam gerek benim. Evet arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Neyse, ikinci hilemize geçelim. Heh, ikinci hilemize geçelim. İkinci hilemiz şey, hmm, eşya gelme. Hmm, Survivor diyorsunuz arkadaşlar. Survivor dedikten sonra bir tane Survivor açıyorsunuz. Yani bir tane harita açıyorsunuz Survivor. Evet. E, gerekli eşyalar topluyorsunuz önce. Yani o eşyanın yerine geçecek şeyler arıyoruz. Oo, burada da lav şelalesi var. Kum da toplayalım.
Alayım. Evet. Şimdi şurada neyse, bu kadar yeterlik. Yeterli şimdilik. Ee, çıkıyorsunuz arkadaşlar Minecraft'tan. Full kapayın arkadaşlar. Hani şu uygulamaları kapayım. Kapattıktan sonra Pocket in e, Pocket L N V Editor. Böyle bir uygulama. Bizim serverımız burada. Serverımız. Edit Inventory deyip e, bak mesela e, bu kumun yerine ben diamond almak istiyorum. Buradan da bulabilirsiniz eşyalar. Mesela ne alalım? Cam alalım. iki yüz elli beş in slot deyip geri tuşuna basıyorsunuz. Geri buraya gelecek. Gördüğünüz gibi cam. Şu kuma da yapalım. Kum. Onu da diamond yapayım. T D'yi arayayım buradan. Evet, burada. Yine aynı şekilde. Evet. Oldu. Bir de şu var. Edit World Info. Buradan change deyip bunu değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi Survivor'dayım. Arkadaşlar bir de şuradan e, full şu set to full health'ten e, fullleyebiliyorsunuz canınızı. Allow flying derseniz uçabiliyorsunuz. Ben uçmayacağım. Evet, bakalım olmuş mu? Minecraft'ımıza girelim. Bizim server'ımıza girelim bir. Girelim. Minecraft, evet, buydu. Evet, bakın arkadaşlar olmuş. doksan dokuz tane camımız oldu. doksan dokuz artı yani kaç tane var bilmiyorum ama altmış dört taneden fazla bir araya toplandığı için doksan dokuz artı yazıyor işte. Sınırsız değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, sınırsız değil. Diamond'ımız da burada. Evet. Gördüğünüz, önce bir crafting table yapalım. Bir diamond set fulleyim. Evet. Bir tane odun yeterlidir. Evet, hemen şuradan yapayım. Bir tane yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın. Ee, şöyle bir tane veriyorsunuz. Bu kadar cam oluşuyor işte. Bir, e, diamond block bu yapabiliyorsunuz. Bakın olmuş mu? Evet.
Diamond bloklarımız burada. Evet arkadaşlar, bu hile de bu kadardı. Hmm, başka hile kaldı mı? Kalmadı. Hmm, ilk videomun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.